Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Hedef 5 oynayacağız.
Evet. Anneyle oynayacağız normalde ama size ne yapacağız?
Evet. Efe'yi uyuttuk.
Göstereceğiz.
Oyunla başlayalım.
Evet. Biz Efe'yi oyunu uyuttuk. Şimdi ne yapıyoruz? Oyun zamanı.
Oyun yabanı.
Evet. Önce ben mi başlayayım?
Başlandı.
Na, nasıl oynadığını anlatsan mı?
Birimizde böyle kırmızılar var. Ee, mavi var.
Bende mavi var.
Biz e, bunun part birini çekmiştik ama yine de sen söyleyebilirsin anneciğim.
Evet.
Nasıl oynarsak kazanırsın diye.
Evet. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yaparsak kazanıyoruz.
Yukarıya doğru. Aha.
Bir de 1, 2, 3, 4, 5 yaparsak kazanıyoruz.
Yana doğru. Aha.
Çapraz 5 yaparsak kazanıyoruz.
Evet.
Düz yaparsak da kazanıyoruz.
Ve kazanmaya çalışırken de kendimizi de korumaya çalışmamız lazım.
Önemli olan katılmak, kazanmak değildir.
Aferin. Bunu okuldan öğrendik biz. <laughs> Önemli olan katılmak. O yüzden böyle söylüyor. Hadi başlıyoruz.
Doğru.
Evet. Oradan da gözüküyor zaten oynadıklarımız. Ben kazanacağım ben. Ay ben koyar mıyım sen onu öyle yapasın? Ben nasıl yapayım acaba? Öyle diyorum da. Hiç valla sen de iyi gitmiyorsun bence. Ben de iyi gitmiyorum. Ha, gayet iyi gidiyorsun da. Ben fark etmedim. Ben senin bu oyununu bozarım ama. Bakalım. Buradan kapatırım. Hmm, tamam. Buradan da kapatalım. Bunu zaten buradan kapattım. Gördünüz. O yüzden rahattım. Hı hı.
Bir hareket geldi. Laptopu bizim
Babamız zahmet olmasa zahmet olmasa
önüne bıraktı. Pozisyon, bir pozisyonu kameramızın önüne koydu. Tepkisi yoğun bir şekilde böyle
Hadi oynuyoruz.
birçok tepki gördü.
Futbol bizim oyunumuza mani olmayacak bugün. Hmm. Aa, buradan da oynayabilirim. Kemal oyun oynarken ne yemiş bülbüle dönüyor? Cafer yardımcı olur musun?
Tut.
Dut yemiş bülbüle dönüyor.
Yemiş değil yemiş.
Yemiş, yemiş.
Siz de yemiş kavun
Ay, ay bu bu taraftan çapraz kazanmaya çalışır. Mənə indi çatdı söhbət.
Nasıl?
Neyse boş ver sen oyna. <laughs> Kendi kendime açığa vereceğim. Hadi.
Ya yendim mi Kemal?
Hadi Kemal ya.
Yo yenilmir. Əksinə az da mən yuxuya getseydim. Ananın uykusaydı ya az da uy- yuxuya geçseydim ben aha bak bunu deyirdim arkadaşlar az da bakmasaydım ben kaybedecektim böyle çaprazını. Biz ona çepeki deyirik. Çepeki. <laughs> Ona çapraz değil. Bakalım bakalım. Ya kendimi korumaktan oynamayı unuttum. Ha. Ha, 1 2 3 4 oldu ya la. Ana.
İyi sö- söyledin iyi oldu da.
Ana. <laughs> İyi ki söyledin diye.
Bak şuradan kazanacaksın yoksa
Bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Haydi haydi.
oynadım.
Ve budur. İyice bakın arkadaşlar. Burada dördü görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 görüyorsunuz ve e, anne atışı geliyor burada. Evet. Bu oyunda kaybetmek de var, kazanmak da var.
Evet.
E, səhv xatırlamıramsa keçən sən kazanmıştın anneciğim.
Evet.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın.
Evet.